Selamün aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerimiz. Emine'min evine. Bugün biz Emine'nin evindeyik. Hep benim evdeydik. Bugün Emoş'umun evindeyik. Temizlik yapacak bugün. Yavaştan yavaştan işlere başladık hafiften. Ee, temizliğe yardım edeyim diye geldim.
Daha siyah. Bir de elimi yaklaştırdım bana karşı.
Şöyle. Niye onu? Evet canlar, şöyle. Emoş'umun balkonundan merhabalar olsun tekrardan. Yapma Yusuf. Yusuf yapma, içi doluysa onun aşkım. Dur bakayım bir. Şöyle.
Oh be, evim nasıl güzel oldu.
Değil mi? Şöyle. Dün geldik biz sevgili izleyicilerimiz. Ee, dün buraya Filiz bacımız da geldi.
Yapma.
Bu da öbür altmış sekiz Filizimiz değil. Bu da kendi Filizimiz. Yapma Yusuf.
Lan sıkmadı.
Yapma aşkım. O geldi buraya. Daha önceden biliyorsunuz yazmalarını örmüştük onu. Oyalarını Emoş da ördü.
Lan sıkma git.
Ben de ördüm.
He?
Ee, onun oyalarını teslim ettik. Dün buradaydı. Beraber yedik, içtik, eğlendik. Allah razı olsun. Tanıştık. Çok iyi bir insanmış. Rabbim bin kere razı olsun ondan. Çok iyi bir insanmış. Tanıştığımıza da çok memnun olduk. Buradan ona da selam ediyor, öpüyor.
Yo. Anne süpürge vuruyor.
Kırşehir'den geldi buraya. Yusuf yapma çiçeğim.
Yok, buraları temizliyor.
Buralarımızı temizleyecek sevgili izleyicilerimiz. Dün bayağı bir yatak odasını telledik, topladık. Temizledik. Bugün de e, şuranın parkesini Oğuzhan iş saatinden sonra arkadaşını getirecek ikisi. Burayı beraber döşeyeceklermiş parkesini. Daha sonra da biz şu malzemeleri buradan kaldıracak.
Şu nasıl güzel ev yaptım.
Şu camımızı silecek. Yukarıların camlarını sildim. Sabah saat dokuzda kalktım. Emoş kahvaltı hazırlayana kadar ben de iki tane cam sildim. Dün de yatak odasınınkini sildiydim. Bugün de bir bura kaldı. Bir de şu kapı cam kaldı. Cam kapı kaldı yani.
Kapacağım kapacağım.
Cam kapı, kapı cam işte her neyse aynısı Hüseyin Kaan.
Cam kapı.
Ondan sonracığıma yukarıda oturma odasının e, fayanslarını siliyorum, parkelerini. Oralara hep boya dökülmüş. Şimdi buradan tripodu götüreceğim. Orada sizlerle birlikte biraz temizlik yapacak. Emoş'uma yardıma geldim. Onu asla yalnız bırakmam burada ben. Şuranın parkesi de bitsin öyle geleyim dediydim ama parke bitmeden yine de geldik.
Oo.
Anca toparlıyor. Yapma anneciğim.
Yusuf var ya vuruyor.
Şunu da Kaan'ım toplasanız aslında iyi olur.
Sıkma. Video çekiyor anneanne. Anam.
Allah'ım ödümüzü alıyorsun Yusuf. Yapma şunu kurban olduğum.
Şu kız kim lan?
Miray seni soruyordu Kaan az önce. Yüksel. Yusuf.
İşte buradayım ben.
Hepsini sayıyorum ben de Kaan.
Yusuf hadi git Miray'ın yanına.
Vallahi iyice yaşlandık artık sevgili izleyiciler.
Düşen oğlum.
Üç torunum ama üç torunum var ama kaç tane isim sayıyorum. Her birine bir tanesini sayıyorum. Ka Kaan'ın adını da diyorum.
Bundan sonra da şey.
Onlar ona da diyorum. Yusuf Yüksel diyorum buna da.
Şey. Gel Yusuf Yüksel sen adam işi. Yusuf Yüksel Ömer aman Kaan. Böyle diyorum.
Aynen hepsini karıştırıyorum vallahi. Ne yapayım annem, zihninde bir tane olmayınca <laughs> öyle oluyor insanın.
Dö üç tane torunum vardı, dörde katlandı.
Evet dördüncümüz yolda inşallah. Zeynep Nisa'mız gelecek. Kalmadı onun da günü. İnşallah biz temizliğimizi bitirelim. Emoşum tertemiz otursun içine. Miray'ımız da sağ salim kucağına almayı nasip etsin kurban olduğum Allah'ım.
Neyi?
Evet vallahi sevgili izleyicilerimiz. Miray'ımızı demiş. Miray orada gördüm, Miray diyorum. Kaan ben kim görürsem o aklıma geliyor.
Zeynep Nisa'mızı.
Evet Zeynep Nisa'mızı Rabbim sağ salim kucağımıza almayı nasip etsin tüm annelerin.
Miray.
Kurban olduğum Allah'ım kimsenin ocağını kucağını boş bırakmasın. Herkesin kucaklarını doldursun. Herkeslere turp gibi kızları olanlar nasip etsin kurban olduğum yüce Rabbim. Allah'ım inşallah yardımcısı olsun
Ateş etme.
Atlıyorum.
tüm hamilelerimizin de.
Düşen neyle? Tel var orada.
Doğum kolaylıkları versin.
Oradan atlayamıyorum.
Bir avazda kurtarsın Rabbim inşallah kurban olduğum yüce Rabbim. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bütün hamile annelerimizle birlikte emoşumuzda dualarınıza katın sevgili izleyicilerim. Bol bol dua edin.
Dayı sen de gel.
Böyle işte evlerimizi temizleyecek.
Dayı ben buradan inemem.
Bugün temizliğimizi yapacak.
Çıkamam.
Ondan sonracığıma da Cuma günde inşallah Allah nasip kısmet ederse evimize geri dönecek.
Dayı ben istesem beni çıkartın mı?
Yarından sonra bir güne. Bugün bayağı bir toparlarız evlerimizi barklarımızı inşallah.
Çıkartın mı? Ne?
Hayır.
Buramızda yıkar tertemiz toplarsak şu malzemeleri de Oğuzhan geldi mi kaldıracak.
Ne?
Nereye kaldıracaksa büyük bir ihtimal aşağıya garaja kaldırır bunları.
Ne oynuyor?
Artan malzeme çünkü bunlar. Bunlar da götürdü mü buramızı tertemiz yıkayıp serecek.
Git, kır, puf, yap. Dediğinden anladın mı?
Böyle işte canlar.
Git, evine git dedim.
Videomuzun devamında temizlik yaparken görüşürüz.
Git evine.
Tamam. Şuraların temizliğini şu kıyıları yaptım. Şuralar kaldı. Buralarda yapıyorum. Şöyle. Her tarafa boya dökmüşler. Allah'tan silinmiyor. Böyle silindiği zaman kalkıyor. Emoş buranın tavanından boyadılar. Buranın tavanından boyadılar. Ha.
Oranınki boyandı, bir de çocuk odasınınki boyandı. Diğerleri tarafı temizmiş.
Temiz miymiş?
Çatlaklarını düzelttiler de oraları
Ha.
boyamadılar.
İyi canım.
Buranın tavanı boyandı ama.
Şöyle görüyorsunuz şu duvarların dibini.
Yapılacak.
He. Perdeleri şöyle toplayayım. Uh. Burayı süpürgeyle almam lazım.
Türkü söyle orada.
Kim o? Yusuf mu?
Ee,
Bir de sıcak var ki sormayın sevgili izleyiciler. Oturduğumuz yerde ter basıyor bizi bugün. Çok sıcak. Aksaray koyumuz nasılydı püfür püfür. Havasını da buraya getirsem gelsem olurdu. Emoş bir bıçak getir hele buraya. Bıçak.
ne yapayım?
Bıçak getir hele diyorum. Buraları sıyırım kalkmıyor.
İlle mi?
Hı hı. Şuralarda kalkmıyor.
Yok tam çıkamazdım oralara.
Çıkamam kızım.
Yok çıkamıyorum. O da mı oldu?
Evet canlar, şöyle karsambalarımızı görüyorsunuz. Emoş'un evini sadece mutfağını yerleştirdik.
Ben kaynatsam
Şuralar her taraf berbat durumda. Biraz sonra inşallah hiçbir şey kalmadan bitecek. Su alayım içeyim. Yandım şöyle.
Hep boya yapmışlar ayağını. Halı gelene kadar süpürge bile şey yapmadı. Daha halı anca gelir herhalde. Aynı yere verdik ya kaç kişi?
Emine'nin de komşusu geldi. O da yardım ediyor bize. Allah razı olsun.
Şey, Yunus Emre bile halı Sekiz verdik. Başka yer aradık. Halıya onu yıkadı on dedi. Battaniye de yedi buçuk bir tane.
İnanın Aksaray yanıyor canlarım. Çatır çatır yanıyor. Bizim koyumuz çok güzeldi. Serin serin.
Ben de sekizden on verdim. Ondan sekiz numara.
Tekrardan merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Biz evimizi şöyle güzelce serdik. Halılarımız yıkamaya gitti. Şöyle Emine'nin komşusu da geldi. Birlikte kenarların boyalarını tamamen sildik. Fayanslarını, parkelerini sildik. Daha sonra çekyatları silinecek Emoş'un. Ama onu da şimdi biz üzerinde yattığımız için silinecek duruyor. Böyle burayı hallettik tertemiz. Şöyle kapımızı kapatalım çıkalım. Şöyle şimdi de aşağı balkonun camlarını siliyor. Ben telefonumu yukarıda unutmuştum. Telefonumu aldım tekrardan şöyle bıçak alayım bir tane de. Biliyorsunuz ki inşaat olduğu zaman kalkmıyor pasağımız. Şöyle. Şu anda her yerimiz karsamba ama inşallah yarın toparlayacağız. Şöyle. Süpürge yok Memoş?
Hı?
Süpürge şey kürek.
Kuleye.
Pasa almak için.
Var elimden alırım.
Değil mi? Şöyle camlarımızı
Bayağı kalktı ama ne pisliği.
kalktı.
Çekeyim ben seni.
<laughs> Aynen camdan yansıyor görüntümüz de olsun.
Camdan yavruda ikimiz de görünmüş. Ama ben şey kafam şey değil ya, örtülü değil.
Örtülü ya kızım, ne var kafanda işte.
Getir ben seni çekeyim.
Örtülü kafamızda ne? Sıcak.
Tüm kapalı değil ya, o yüzden.
Yanıyor. Şunları şöyle kaldıralım.
Aşırı sıcak. Çiziliyorum bak bakalım cama. Çizilmiyorsa öyle yapalım. Çiziliyorsa kalsın.
Çizilmiyor. Ha, bu içindeymiş.
Onlar iç tarafında.
Hı hı.
İçini de silelim. Şeyin zaten parkecinin bize bir manisi yok.
Aynen içinde silelim canım. He.
Balkonda yıkayalım, çamaşırı serivereyim. Şey olaydı.
Ne?
Çamaşır teliyle mandal hemen orayı bağlayıver, orası sererdim. Hiç manisi olmazdı bize.
He. Mandal nerede olur ki?
E, o şey var şurada bir tane ucuzluk pazarı diye bir şey var. Onda olur.
He.
Başka bir yerde olmaz da.
Şöyle kaldırıyorum ama kalkmıyor.
Çok şeymiş ya. Çok boya değmiş.
Aynen çok değilmiş, bir de kalın değilmiş bak hele.
İşte onu şey yapsaydık, bantlasaydık hiçbir şey olmazdı.
Tutmuyor.
Böyle olacağını bilsem bantlardım.
Aynen.
Hiç aklıma gelmedi ki.
Şunlarla hiçbirisinin faydası olmadı. Şuraya atalım.
Hı, kaldırıyordu. Şimdi niye kaldırmadı?
Bıçak mı?
He?
Sert ama. Islatsak acaba yumuşar mı ki?
Yumuşamıyor ki.
Ya da tinerle mi bir şeyle silinir ya böyle sulu.
Boya yağlı boyaymış. Bunu yumuşatmaz.
Tiner bunu yumuşatmaz mı?
Tineri bilmiyorum da. Tiner var mı da?
Yok yok işte hani yağlı boya alırsak onun boyan şey tiner olur ya. Tiner mi onun adı?
Ondan kalkar mı ki?
Ondan kalkarsa kalkar belki değdirirsek. Asetondan filan kalkmaz mı ki? Boya asetondan kalkar ya.
Vallahi bilmiyorum.
Yok ki ama aseton neyim de nerede bulacağım?
Ama bak küçükleri kalkıyor bak.
Kalkıyor mu?
Hı hı.
Buraya iki dakika soluklanayım az sonra kalkarım geri. Bir bitseydi işi de içine bir yerleşseydik. Öyle diye diye.
İnşallah birleşir kızım bu kadar olduktan sonra.
He, az kaldı ya. Eşyalar bir yerine yerleşse temizlik kolay. Eşya olduğu için iş bitmiyor bence.
Aynen.
Her yerde eşyalar var. Baksana silikon anayım nasıl bulaşmış cama.
Hala kalkmıyor şuralardan. Şurası var. Abo. Olan kuvvetimizi ne diyor ama kalkmıyor.
Islatsam bir ıslatarak dene belki ıslak şeyle olur ya. Su değince belki biraz kalkar.
Keşke kalksa da hep su döksek.
<laughs> Yine aynı.
Vallahi yıkarık burayı da yok.
Tüh.
Suyun da hiç faydası yok.
İşte niye inşaat bitmeden mesela camını takmıyorlar? Bu yüzden demek ki boya şey değecek diye.
Tabii canım.
İnşaat tüm bitiyor.
Buralara işte şey yapıştırılsaydı gazete gibi.
Bantla yapıştırsaydık beyaz kağıt bant olur ya.
Yapıştırıcı gibi. He.
Tüm her yerini kaplasaydık şimdi bandı kaldırıverir silerdik. Eskiden bu cam tertemizdi. Şuradayken.
Yine olurdu da işte. Daha şuralarındaki de hep bundan herhalde.
Onlar nasıl kalkacak? Vallahi kalkmasa perdeyi çekeceğiz, ne öreceğiz? Dışından oturdukça da görünür biliyor musun?
Görünür.
Tüh. Olsun bari.
Her tarafına sıçramış kızım. Bir yerinde değil ki bu. Baksana camın her yerinde var.
Tüm değil mi? Fırçanın şeysi tüm sıçramış.
Hı.
Ya da bir şey derken sileceğim.
Her yerinde.
Boya elinde bir bez olacaktı. Olsan boyarken silecekti.
He he. Aynen boyarken bunu sıçrayanları yaşıyla sileceydiniz. O zaman kahardı.
Ben hiç buraya inmedim ki olsan boya yaparken ayağının altında dolanmayayım diye.
He, olsan sileceğiz onu sen değil.
Onu yapmadı. Çocuklarımız da orada oynuyor arkadaşlar.
Dur
Serinlikte. Biz de işlerimizi yapıyoruz. İşi de pek bir yapamıyoruz. Çünkü parke olmadığı için her tarafta eşyalar var. Parke yarına biterse.
Bugün yapsa da bitirse orayı olsan da halletsek yarın.
Bitsene yarına. Yarın da rahatlasak bir otursak baş başa.
Aynen.
Dinlensek bir günde. Sonra ben zaten detaylı temizliğe gireceğim ya. Detaylı temizliğe girince her yeri temizleyeceğim. Bir hafta on günleyim sürer ama sürsün ne olacak değil mi? Az az temizlerim.
Hı hı.
Sonra da bebeğin eşyalarıyla uğraşırım. Alışverişe giderim.
Dur kızım. Bakmıyor.
Öyle.
Tüh. Ne yapacağım?
Onları Oğuzhan'a temizlettirelim. Gel diyelim nasıl yaptıysan burayı böyle temizle.
Hmm, Oğuzhan tövbe yapmaz. Ne var Emine olsun böyledir.
Böyle dursun ne vardadır.
Aynen.
Ben ulaşıyordum oraya az önce.
Ulaşıyor muydu? Sen benden uzun boylusun.
He. Videoyu o zaman kapatayım. Az sonra çekerik.
Hı hı.
Ben de bir işlere koyulayım. Anca bitiririk.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz balkonumuzu yıkadık. Şöyle görüyorsunuz, camlarımızı sildik. Bayağı bir çok mücadele ettik bu camları silmek için. Çünkü e, çok batmış bu camlar. İnanın. Niye açılmıyor? Ha, açıkmış zaten. Şöyle balkonumuzun da temiz halini göstereyim size. Tertemiz yaptık. Yıkadık buraları. Mis gibi oldu. Malzemeleri falan götürdük. Emine'nin de şurada nanesi var. Ee, bunu böyle şey dememiş. Ee, yani kullanılacak duruma getirememiş. Ben de güneşe koy da dedim. Ben gitmeden onu da halledeyim. Onu da elimde böyle üfeleyeceğim. Böyle Eminem ilk çamaşırlarını serdi buraya. Makine makine iki gündür kaç makine çamaşır attı. Perdelerdir, havlulardır, yatak yüzü, yorgan yüzü derken şöyle camı da görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Tertemiz yaptık ama çok uğraştık Emine'yle. Yazık o eğilemiyor da. Ben ona kıyamıyorum, o bana kıyamıyor derken yine de çok uğraştıysak da değdi uğraştığımıza, tertemiz oldu buralar. Şunda da artan boyalar var. Şöyle parkesinde Oğuzhan kendisi yapmaya çalışıyor. Arkadaşını çağırdı. İnşallah arkadaşı gelirse o yapacak herhalde. Ama şu balkon çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel oldu. Güle güle kullansınlar inşallah. Rabbim ağız tadıyla kullanmayı nasip etsin.
Öyle kurumuş mu?
Emo çamaşırlar aşağı düşmüş.
Anam beyazlar.
Vallahi beyazlar düşmüş bak hele. Kaan inse de getirse havlularını tüh.
Çok mu?
Şuradakiler hep düşmüş mandalsız olduğundan bak.
Ana kurumuş da. Ben sabahında getirsin.
Kurumuş kuruyunca atmış işte onları.
Tüh.
Dur bakayım.